Yani Ali beri Ali ne bu da? Ali
Ali.
En khas nam
Ve mejoy kir.
Ya hacı
Arası da.
Hava aslan jî hevalê ye. Sare Sey nav fabrika ye hem mêrik vekirî digiriya İran yek niha war nebire. Hatin sey
Şu var.
Hem
gel ra. Tînê vera zaten
hatını hem kuye be pek nabi birare pek.
he. He.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi lezi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme gfiril müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat innehu semi'un qaribun mucibun da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.
Bu kardeşimiz de İslam dinini seçmiş. Kendisi bu köyü sevmiş. Rahmetli Sıddık amcanın arkadaşıydı, vefa arkadaşıydı. Sonradan Müslüman oldu ve kendisi vasiyet etmiş. Ben ölürsem Murathan köyünde Sıddık Yıldırım'ın yanında beni defnedin diye. Vasiyetini yerine getirdik, defnettik. Müslüman bir mezara, Müslüman adetleri üzerine namazını kıldık, defnettik. Allah cümlesine rahmet eylesin.
Şeydi, yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır Sıddık amca ile arkadaşlık kurmuş. Ondan sonra kendisi de Alman vatandaşmış. Sıddık amcanın vasıtasıyla gelip Müslüman olmuş. Ondan sonra her mevsimden buraya geliyordu. Yani tatile geldi, bir ay iki ay kalıyordu Sıddık amca Gül'de. Öylelikle Müslüman olmuştu. O da vasiyet etmiş, demiş ben öldükten sonra Ağrı'nın Murathan köyünden Sıddık amcanın, rahmetli Sıddık amcanın mezarının bitişinde beni defnedin. O vasıtayla bize çocuklar, Sıddık amcanın çocukların vasıtasıyla onlarla birlikte getirip mezarın kenarına defnettiler.
Mehmet Yıldırım'ın torunuyum ben. Dedem Almanya ilk işçi alımındaki giden işçiler arasındadır. O da bin dokuz yüz ellili yılların sonlarına tekabül ediyor. Almanya'ya giderken yolu Ali amcayla kesiyor. Ali amca da Almanya'da büyük bir Alman şirketinin genel müdürüydü. Orada Dubai, Orta Asya, Arap ülkelerin Lojistik firmaların işini yürütüyordu. Dedemle beraber adı Rainer Karl Schwarz'dır. Bu dedemle tanıştıktan sonra Müslümanlara ilgi duyuyor. Kendisi de zaten Arap Müslüman ülkelerinde çalıştığı için bu sefer bu ilgisi daha bir merak uyandırdıktan sonra İslamiyet'i tanımak istedi. Dedemle de çok yakın arkadaş olduğu için sürekli Türkiye'ye gelip gidiyorlardı. Hasbelkader belli bir zamandan sonra Müslümanlığı geçmeyi istedi. Ondan sonra e, Ağrı'ya gelip gidiyordu. Her sene yani yazın gelip bir iki ay kalıyorlardı. Ondan sonra dedem vefat ettikten sonra bu e, yıllar sonra öğreniyor. Böyle bir iki yıl sonra dedem vefat ettiğini öğrendikten sonra çok büyük bir üzüntü duyuyor. Ondan sonra ben öldükten sonra kendisi bu vasiyeti bana da bildirdi İstanbul'dayken. Beni Ağrı'da dedenin yanında kaldırmanızı istiyorum dedi. Defin işlerinin orada olmasını, cenaze mezarımın orada olmasını istiyorum dedi. Tabii biz buna hem sevindik hem de üzüldük. Yani böyle vefalı iki tane arkadaştı sürekli iki, iki dostlular, iki kardeşler. Bu rahmetli Ali amca İslam'ı seçtikten dolayı Almanya'daki bütün akrabalarıyla bağını kopardı. Yani çünkü onlar gayrimüslim olduğu için üç dört yıldır gelemiyordu. En son İstanbul'dayken biz beraber kalkıp gezerken bana diyordu ki ben Ağrı'ya geleceğim, bir fötr şapka takacağım. Biraz şaka da yapıyordu. Diyordu ben köye çıkacağım, ben Ali ağayım diyeceğim. Böyle geziyordu bile. Gelen, gelenlere, ihtiyaç sahiplerine para vereceğim. Hani ben <laughs> böyle de bir espri yapıyordu. Çok şakacı bir amcamızdı. Hani üzün, derin üzüntüler içerisindeyiz ama şu şekilde de seviniyorum, vasiyetini yerine getirebildik biz onun. Ağrı'ya geldi, istediği köye, Murathan'a. Kendisi bizim bu köye aşıktı sürekli. Diyordu ben soruyordum. Ben diyordum Ali amca siz bu kadar Türkiye, yani dünyayı gezdiniz. Yani bayağı bir çok ülke gezdiniz. En beğendiğiniz yer neresiydi şehirler arasında? Şehirler arasında İstanbul diyordu ama diyordu köyler arasında da diyordu Murathan diyordu. Ama diyor ben Murathan'ı bir, birinci sıraya koyuyorum. İstanbul Murathan'dan sonra geliyor diyordu.
Kendisi Allah rahmet eylesin. Ali diye bizim bir amcamızdır. O da baba yarısıdır. Babamın iş arkadaşıdır. Yaklaşık otuz beş kırk yıldır devamlı gelip gidiyordu. Bizim bu köyü seviyordu. Köye eğer vasiyetlemesinde yazmıştı. Ben ölürsem beni Ağrı Merkez Murathan Köyü babanın yanında defettin. Biz de Allah rahmet eylesin. Yaklaşık bir haftadır öldü İstanbul'da. Biz de cenazesini getirdik. Babamın yanında defettik. Allah rahmet eylesin.